Abla ne kadar zamandır burası böyle?
Şimdi bakın orası Ocak 10'da gittiler. Ocak 10'un 15'in 10'unda gittiler. İşte geldik geçen hafta.
Hı hı.
Bunu gördük.
Tamam. Tamam abla. Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Evet, görüntüyü görüyorsunuz bu şekilde. Demin size alt katı göstermiştik. Burası da üst katın bu şekilde görüntüsü var. Aslında bu videoyu özellikle çekiyorum. Sebebi şu. Normalde tecrübeyen alttaki görüntü pis su kaçağı görüntüsü gibi. Ama yapılan testler sonucunda bu kaçağın temiz su olduğunu tespit ettik. Görüldüğü üzere burası da bu şekilde. Evet, şimdi buranın tam arkası yine banyo. Yalnız burası dubleks bir daire olduğu için alt katta şey aynı değil. Görüntüsü. Serkan şöyle geliyor daire bak. Kaçak var. Boru şuradan geliyor. Ha, aşağıdan şöyle gelmiş. Şuradan gelmiş.
Gerçekten çok.
Şurada telleri var. Bu kaçak tam şurada ya. Evet. Kaçak tam şurada. Şimdi birazdan kıracağız ve göreceğiz. Kaçak orada mı değil mi hep birlikte göreceğiz. Dediğimiz gibi normalde görüntü pis su kaçağı ama aslında bu kaçak temiz su kaçağı. Demek ki ara ara akıp kesen bir durum. Şimdi birazdan hep birlikte kıralım da görelim. Evet, görüldüğü üzere kaçak noktası olarak tespit edildi. Şimdi birazdan onarım aşamasına geçilecek. Tam şu şekilde fışkırıyor. Tam köşeden geliyor. Dirsek içinden kırık. Malzeme sorunlu. Tam şuradan geliyor. Tam şuradan geliyor. Dirsek kırık. Evet, görüldüğü üzere tamiri de bu şekilde hallettik. Pis su gibi görünen kaçağı evet temiz suda bulup noktası olarak tespit ettik. Noktası olarak tespit ettikten sonra da bu şekilde onarım yaptık. Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti, noktasal tespitler ve tamiri.